Üç tane açık darbe yaşadı. Efendim e, bir tane, e, iki tane darbe teşebbüsü yaşadı. Talat Aydemir teşebbüsleri. Bir tane postmodern darbe yaşadı. Fakat bu darbelerin hiçbirinin e, soruna çözüm getirmediği ve darbelerin Türkiye'de çözüm olmadığı açıkça ortaya çıkmış bulunmaktadır. Çünkü Türkiye'de şöyle bir şey var. Eğer Türkiye'de bütün mesele sadece askeri darbeler olsaydı, artık askeri darbelerin ihtimal dışı hale geldiği şu dönemde Türkiye'nin demokrasi sorunları çözülmüş olurdu. yirmi yedi Mayıs askeri darbesi üzerine çok tartışıldı ve eksik tartışıldı. Ve bunu yapanlar maalesef demokrasiye büyük zararlar veriyorlar. Buna kimi solcu muhalefet liderleri de dahildir. Çünkü Türkiye'de yirmi yedi Mayıs keşke olmasaydı. yirmi yedi Mayıs olma, ne bir şeyi çözmüştür, ne yarar sağlamıştır. Bir açıdan Türkiye'de en e, çağdaş demokrasi, demokrasilere uygun anayasayı getirmiş olmasına rağmen son tahlilde onun da bir hükmü olmamıştır. Çünkü nihayet toplumsal mutabakatı üzerinde sağlamamıştır. Bütün bunlar yirmi yedi Mayıs'ın e, talihli bir olay olmadığını gösteriyor. Ama şunu da bilelim. yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz altmış günü Türkiye'de demokrasi yoktu ki yirmi yedi Mayıs günü çiğnenmiş olsundu. Şimdi lütfen Türkiye'de olayları izlerken askeri darbelere samimi olarak karşı olalım. Ama aynı şekilde askeri darbelere yol açan, askeri darbelere yol açan e, koşulları da doğru görelim. Ve görelim ki askeri darbelerdeki sivil sorumluluklar askeri, askeri sorumluluklar kadar vahim boyuttadır. Bunları engellememiz şarttır. Yoksa darbeleri, darbeleri saf dışı bırak, askeri darbeleri saf dışı bırakalım, sivil darbelere kapı açalım, sivil diktalara göz yumalım. O zaman bunu da burada demokrasiyi yine sağlayamayız. Unutmayalım, dünyanın en kanlı diktası, insanlığa en kanlı bedeli ödetmiş olan diktası sivil bir diktadır, Hitler diktasıdır. Gazeteciliğe e, hukuk fakültesini bitirip, bitirip e, hukuk fakültesini bitirip avukatlık stajımı tamamladıktan sonra doktora için Paris'e giderken Akşam Gazetesi'nin Paris muhabirliğini, Fransa muhabirliğini aldım.
Ve orada doktoramın ilk yılında Paris muhabiri olarak, ondan sonraki yıllarda ise aynı zamanda haftada iki kere Akşam Gazetesi'ne dış politika yazıları yazarak gazeteciliğe başladım. Daha sonra da doktora, te, doktora sınavlarımı verip tez aşamasına geldiğim zaman Türkiye'ye döndü, dönerken döndüm ve Türkiye'de e, günlük yazılar yazmaya başladım. Bugün için Barış Derneği'nin, Barış Derneklerinin işlevleri bizim nükleer dehşet dengesine dayalı bir barışın var olduğu, barış dediğim tırnak içinde ünlemle söylüyorum aslında, nükleer dehşet dengesine bağlı, dayalı bir savaşmama halinin egemen olduğu günlerdekinden çok farklıdır. Çünkü bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz kırk beşten itibaren dünyada özellikle elli yıl, ellili yıllarda, yani yirminci yüzyılın ikinci yarısında dünyada insanlığın önündeki en büyük sorun e, insanların nükleer silahlarla, insanlığın nükleer silahlarla kendi kendini yok etmesi tehdidiydi. Bu tehdit nükleer dengeye dayalı, nükleer dehşet dengesine dayalı çift bloklu dünya var oldukça sürdü. Bugün için artık insanlığın karşı karşıya bulunduğu en büyük tehlike bu değildir. Soğuk Savaş'ın bitmesiyle, bloklaşmanın, e, Berlin Duvarı'nın çökmesiyle ve bloklaşmanın aşılmasıyla bu tehlike daha geri planda kaldı. Şimdi insanlığın içinde bulunduğu en büyük tehlike kendi üzerinde yaşadığı gezegeni kendi gafletiyle, kendi hırsıyla kirletmesi ve üzerinde yaşanamaz hale getirilmesidir, getirmesidir. Yani bugünkü barış hareketi kaçınılmaz olarak çevreci bir hareket olma, olmak zorundadır. Çünkü acil sorunumuz çevreci sorunlardır. E ben daha önce de e, on iki Mart döneminde de girmiştim. Yani e, altı aydan önce çıkabileceğimi hiç tahmin etmiyordum. İlk girişimde on aydan sonra tahliye edildim ama ikinci girişimde yirmi sekiz ay kaldım. Yani e, tabii askeri bir yönetimde her şeyi tahmin edip öngörmek gerekirdi. Ama maalesef işin daha vahim olanı şudur ki şimdi sivil bir dönemde her şeyi tahmin edip her şeyi öngörmek durumundayız. Yani aradan geçen yirmi beş yılda yirmi beş yıl önce yaşadıklarımı, yirmi beş otuz yıl önce yaşadıklarımı düşünüp göz önünde bulundurunca şimdi çok da mesafe almadığımızı üzülerek görüyorum.
Birincisi, yasal hiçbir engel yoktu. Tutukluların normal olarak meslek ve sanatlarını icrası eğer içinde bulundukları koşullarda mümkünse serbest olmalıydı. Nitekim benim de yazı yazmam e, serbest olmalıydı. Ama on iki Eylül dönemi keyfi bir dönemdi. Onun için bu şekilde e, hareket edemezdim. Kendi adımı kullanamazdım. Samim Lütfü adını kullanarak, Samim babamın, Lütfü de onun babasının adıdır. Osmanlı'da biliyorsunuz soyad olmadığı için hangi Samim? Samim Lütfü derlerdi babasının adıyla. Bu ismi kullanarak haftada üç gün yazılar yazmaya başladım. Samim Lütfü e, şöyle bir adamdı. E, elini ayağını çekmiş, olaylara biraz dışarıdan ve tepeden bakan, o şekilde yorumlayan bir adamdı. Yani öyle bir, ben de e, hapishanedeydim. Günlük olayların içinde değil, uzağından yazıyordum. Tabii bu durumda insanın bu kadar olaylara uzak olması ve tepeden bakması normal görülebilir. Ama normal yaşama döndüğünüz zaman olayların bu kadar dışında olmak ve tepeden bakmak ne kadar kabul görebilecek bir şeydir, onu anlatmak güç. Tabii de hapishanede olduğunuz zaman yazmak aynı zamanda yaşamak oluyor. Yani tavsiye ederim. Bizim ülkemiz çok eğitici ve yazara yardımcı bir ülkedir. Yazarlarını hapse atarak hem eğitir, hem halkıyla bütünleştirir, hem de ona yazma, daha iyi yazma imkanı verir. O bakımdan devletimize şükran borçluyuz. Yani her, her yazarın hapse girmesini tavsiye ederim. Bir kere e, insanlar konuşurken zaman zaman olanla olması gerekeni birbirine karıştırıyorlar. Bunu ben de yapıyorum, hepimiz yapıyoruz. Türkiye'nin ruhu ne olmalıydı? Değişimin ruhu, dünyaların karşılaşmasının ruhu. Yani iki alemin karşılaştığı alemin ruhu. Değişimin ruhu, çok kültürlülüğün ruhu. Unutmayın, bu topraklar aynı zamanda bin tanrılı ülkedir burası. Yani bu kadar çok medeniyetin bir arada yaşadığı yerin ruhu ve nihayet hoşgörü, hoşgörüyle birbirine yaklaşan insanların e, ülkesinin ruhu, Mevlana'nın ülkesinin, Yunus Emre'nin ülkesinin, Nazım Hikmet'in ülkesinin, Mustafa Kemal'in ülkesinin, Mehmet Akif'in ülkesinin ruhu. Gayet tabii ki Anadolu'da farklı dillerden yola çıkarak kendisini dile getiren e, farklı bilgeliklerden söz etmek mümkün. Bunun aksini iddia etmek e, yanlıştır. Yani böyle bir şey, böyle bir tartışma konusu bile yoktur. Bugün Türkiye'de bazı konular var. Siyasetçiler tartışıyorlar. Olur mu olmaz mı diye tartışıyorlar. Biz e, bunları halkın bunları tartışmadığını, tartışma konusu et, bile etmediğini görüyoruz. Bir örnek vermek istiyorum. T R T şeş o kadar tereddütlere yol açtı. Halkta herhangi bir tepkiye veya tartışmaya yol açtı mı? Hayır. Bütün bunlar da gösteriyor ki yani halkın gündemini iyi yakalamak lazım. Geçmişimize küs bir toplum değiliz. Hiçbir zaman geçmişimize küs değiliz. Nasıl geçmişimize küs olalım ki? Yani şu bir, bir kere e, biz geçmişini iyi tanımayan bir toplum olduğumuz için geçmişini yanlış tanıyan bir toplumuz ve bunun yanlış değerlendirmelerin kurbanıyız. Ben size bir şey söyleyeyim. Biz bugün bir cumhuriyet, cumhuriyetiz. Kim kurdu Türkiye'de cumhuriyeti? Osmanlı'nın eğitiminden geçmiş, yetişmiş Mustafa Kemaller, İnönüler kurdular. Geçenlerde rahmetli oldu birkaç yıl önce. Ertuğrul Osman diye bir şehzade vardı. Sarayda doğan son şehzadeydi. Kendisi çok muhterem bir zattı. Ben bin dokuz yüz yetmiş dokuzda New York'ta tanımıştım. Son röportajlarından bir tanesinde dedi ki, hilafet, saltanat, hanedan bunlar geçmiş şeylerdir. Cumhuriyete ve e, laikliğe sarılınız. Mustafa Kemal olmasaydı ne olurdu düşünmek bile istemiyorum dedi. Yani Türkiye tarihindeki gelişmesinin bir tarihi devamlılık süreci içinde olduğunu görmek zorundadır. Ben cumhuriyetçiyim, Osmanlı'ya düşmanım demek son derece yanlıştır. Tarihi bilmemektir. Yine ben Osmanlıcıyım, Cumhuriyete karşıyım demek de çok büyük bir yanılgı ve tarihini bilmemek, değerlendirmemek anlamına gelir. Biz tarihimizi yanlış bildiğimiz ve tarihimiz üzerine yanlış tepindiğimiz için çok yanlış işler yaptık.
Dünyanın geleceği konusunda ciddi kaygıların olduğu bir dönemde Türkiye'de bu çerçevede mütalaa edilebilir. Ancak geliş, ge, aldığımız yol, e, Türkiye'nin kat ettiği mesafe, e, Türkiye'nin geleceği konusunda uzun vadede kötümser olmaya müsaade etmez. Bunu haklı kılmaz. Yalnız şunu da bilelim. Hiçbir ilerleme savaşı, hiçbir devrim, hiçbir büyük ulusal mücadele, toplumsal savaşım nihai zaferle sonuçlanmaz. Yani üzerine yat, bir kere kazan, kulağın üzerine yatla olmaz. En büyük ekonomilerin nasıl dikkat edilmediği zaman krizlere düştüğünde görüyoruz. Türkiye geleceğine özen gösterilmesi, dikkat edilmesi gereken bir ülkedir. Fakat Türkiye, hemen şu gerçeği bilmemiz lazım. Türkiye geleceğin, geleceği parlak bir ülkedir. Çağdaş, özgür, eşitlikçi, fırsat eşitliğinin sağlandığı, çok kültürlü, renkli bir ülkeye tahayyül ediyorum.